İnsanlığına kurban olayım hakim bey! Budamı gol değil? Gol!
You are high as a fucking kite!
Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Yok sana paf küf, eskidin hep küf. Kokar çektim püf püf püf, eti puf puf gibiyim ben uf uf. Yüzüne tükürmem, anca sana tüf tüf. Kişiliğin kıf kıf, hava civa sırf sırf. Parfümümü fıs fıs, koklayayım bir. Karnım sana tok tok, olamam bu rock boys. Benim babam Rolls Royce, seninkisi tost tost. Dedim Mike Tyson, dedim Einstein'ım, Morgenstein'sın, dedim Nine Higher.
Çok şaşalıyım, biraz aşağılık.
Kızım hiç üzülme, dile baş sağlığı. Vın vın vın. Almam seni Porsche, Kısidik'te Ayşe, benimki Natasha. Vın vın vın. Baktım göze kaşa, benimki biraz şey, materyalist yaşam. Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe. Kız kahpe dedi beni affet, seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe, Mbappe.